Aynı mahiyetteki önergeler üzerine ikinci konuşmacı Van Milletvekili Sinan Çiftyürek. Buyurun Sayın Çiftyürek.
Sayın Başkan, sayın vekiller, tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öğretmen olmak, kadrolu öğretmen olmak on dertti. Şimdi bu yasayla yirmi dert olacak. Ben şimdi bir arkadaşımda bilgi de aldım. Ben kendim de öğretmen kökenliyim de öğretmenlik vermediler bana, hiç vermediler. Bir öğretmen olmak için dört yıl fakülteyi okuyacaksın. Bitirdin. İki yılda akademide eğitim göreceksin. Bitirdin. Mülakatı da geçtin. Üç yılda sözleşmeli çalışacaksın. Yani dokuz yıl sonra eğer o da izin verirlerse, başarırlarsa kadrolu öğretmen olacaksın. Ya siz sayın vekiller biriniz çocuğunuzu bu şekilde öğretmen olması için öğretmen okuluna gönderir misiniz? Dokuz yıl sonra bir bu. İki, şimdi ben sayın başkanla, vekil başkanımızla aynı sınava girmişim. Aynı okulda okumuşum, değil mi? Aynı diplomayı almışım. Üstelik aynı devlet okulunda öğretmenlik yapıyorum. Hepsi aynı bak. Ama o, ben diyelim ki kadroluyum, hepsi aynı. O ücretli çalışıyor. Sayın Başkan, örnek dedim ya da herhangi bir vekil. Biri alıyor kırk elli bin lira, öbürü aynı şeyi almış alıyor üçte bir. Nedir bu? İşte devlet bölücülük yapıyor, kendisi yapıyor. Böyle bir şey olur mu ya? İki, öğretmeni üçe bölmüş. Kendi içinde de farklar var da demiş ki kadrolu öğretmen. İki, ücretli öğretmen aynı okulda. Üç, özel okullardaki öğretmen. Bir de kadrolu öğretmen de kendi içinde parçalara bölünmüş. Baş öğretmendir, başka öğretmendir, başka öğretmendir. Bu eğitim sistemi ne yapıyor? Boğuyor. Şimdi yeni yasayla daha da boğucu hale gelecek. Bir, bunu belirtmek istiyorum. İki, daha önce de dile getirmiştim. Özelleştirme sağlık ve eğitimde olmaz. Ticaret ve sağlık olmaz. Ticaret ve eğitim olmaz. Bakın niye olmaz? Yine sayın vekillere sesleniyorum, vicdanlarına sesleniyorum.
Devlet okul, özel okul. Özel okullar şimdi hızla büyüdü. Oran vermeyin, benden daha iyi biliyorsunuz. Ne demek özel okul? Parası olan, maddi durumu iyi olan çocuğunu nereye gönderiyor? Devlet okuluna gönderiyor mu? Göndermiyor. Nereye gönderiyor? Özel okula gönderiyor. Ne demek bu? Gecekondunun, yoksulun, işsizin, emeklinin çocuğu devlet okuluna gidecek, öbürü özel okula gidecek. Dolayısıyla zaten üniversite sınavına giderken, girerken bu ne demek? Zaten özel okulda okuyan öğrenci ne demek? En azından birkaç kat gömlek öndedir zaten. Sınavı zaten önde götürür. Yani öbürünün ayağına bir dizi ağırlık bağlanmış. Onunla aynı yarışa girecek üniversite girmesi için. Bir bu. İki, e, devlet okulları çökmüş. Özel okulda her türlü imkan var. Devlet okulları ise çökmüş. Dolayısıyla burada da alenen ve açıkça devlet ayrımcılık yapıyor. Tabiri uygunsa bölücülük yapıyor. Özel okul, devlet okulu. Devlet okulu zaten temizlik elemanı bile bulamıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Temizlik elemanı devlet okullarının etrafında biz biliyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz, her gün şikayet alıyor. Eroin satan çeteler polislerin gözetiminde kol geziyor. Peki özel okullarda yanaşabiliyorlar mı? Ha ayrı kanallardan özel okulun öğrencileri alıyorsa onu bilmem. Yani bu açıda da durum vahimdir. Özel ve devlet okulu diye bir ayrım olmaz. Bir başka faktör, şimdi taşımalı eğitim meselesi gündeme geldi. Her yerde. Okullarda kadro yok çalıştırmaya bir dert yetmedi. Şimdi bir de onlarca ilde, özellikle köylerde bir dizi şikayet alıyoruz. Van vekiller hepsi burada. Öğrenciler var, onlarca öğrenci, yüzlerce öğrenci, bildiğimiz köyler var. Çocuklar okula gönderemiyorlar. Niye gönderemiyorlar? Milli Eğitim Bakanı tasarruf yapıyor. Kemer sıkma politikasını izlediler. Nereden başladılar kemer sıkmaya? İşçiden.
Tamamlayın Sayın Çiftyürek.
Eğitime gelince para yok. Bu politikayı, bu siyaseti kökten reddediyoruz. Devlet eğitimde bölücülük yapmamalı. Devlet okulu, özel okulu demek peşinen devlet okuluna giden öğrencilerin bu devletin gelecekteki yönetimde söz hakkı, söz sahibi olmaması demektir. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.